Tekrar döner dolaşır, diz vurur. Ülkemi göz dikenin göğsünü dizimden ezerim der, yere diz vurur. Üçüncü kez yine dolaşır, ülkemi göz dikip de ülkemi gelen düşmanımı bir tekmede atarım der.
Zeybek oyunları sadece Batı Anadolu'da değil, yaygın bir coğrafyada oynanıyor. Türk folkloruna araştırma ve derlemeleriyle büyük emekleri geçen Ferruh Arsunar, bin dokuz yüz yirmilerde başladığı çalışmalar sonunda zeybek oyunlarını ana bölge, esasa yakın bölge ve tesir alanları olarak sınıflandırıyor. Arsunar'a göre ana bölge Aydın, Muğla, İzmir, Denizli ve Manisa illerini kapsıyor. Esasa yakın bölgede ise Balıkesir, Çanakkale, Burdur ve Isparta var. Zeybek oyunlarının tesir sahası ise Antalya, Eskişehir, Bilecik, Kütahya, Afyon, Bursa, Konya, Ankara, Bolu ve Kastamonu'ya kadar uzanıyor.
Teke yöresi dediğimiz denizin içerisinden alacak olursak Acıpayam Gireniz Deresi denilen havzadan başlayıp Çameli ve Fethiye'yi içine alan, oradan Antalya, Isparta, Burdur bölgesine, o göller bölgesinde yer alan Teke Türkmenlerinin yerleştiği, Teke Yörüklerinin yerleştiği bölge Kıvrak Zeybek bölgesi. Veyahut da Kırık Zeybek bölgesi diye. Sebebi şimdi Torosların üzerine oturmuş. Hayvancılıkla uğraşıyorlar. Toroslar dümdüz bir alan değil, dağlık bir arazi. Ve yetiştirdikleri hayvanlar genelde keçi, oğlak, teke cinsi hayvanlar. Bunlar o tepenin başından bu tepenin başına koşturan ve insanlar yaşamında kendisine yardımcı olan, kendisiyle birlikte olan yaşantıları alıp taklidini yapıyorlar.
Kızlar gelsin yanıma, kızlar gelsin yanıma. Kaldır kaldır kollarını, kaldır kaldır kollarını yarim. Kaldır kaldır kollarını, kaldır kaldır kollarını yarim. Kızlar gelsin yanıma, kızlar gelsin yanıma. Sarsın kollar belime, sarsın kollar belime yarim. Sarsın kollar belime, sarsın kollar belime yarim.
Ege'ye gelindiğinde artık ovalar dümdüz, hava sıcak, efendim deniz daha durgun, yaşantı daha yerleşik. Türkmenler bölgesi biraz daha tarıma dayalı toplum, daha dingin, daha sakin ve kendisini dinleyebilen bir durum söz konusu. Tavas'a geldiğinizde Tavas'ta artık insanlar daha şehirli, yerleşik kültüre çok daha önceden geçmişler. Bunlar da danslarının oluşumunda etkili olan nedenlerden bir tanesi. Bu farklılaşmanın temelinde de bu var. Yani Türkmen kültürü ve Yörük kültürü farkı veyahut da yerleşik kültürle göçer kültürü arasındaki farklılaşmadan kaynaklanan bir durum.
Adalara, karşı kıyıya doğru yaklaşıldığında kıvraklaşır zeybek. Denizin kokusu, dalgaların ritmi vardır artık danslarda.
Ege'yi içine alan, Anadolu'nun içlerine yayılan ama diğer taraftan Ege'nin öte tarafını, yani e, bir çeşit e, adalar çevresini, işte e, Makedonya, işte bugün Yunanistan'ı içine alan, efendim e, Türkiye Akdeniz çevresinde içine alan büyük bir kültürel coğrafi alanın da aynı zamanda e, önemli unsurlarından biri olarak zeybekleri görmek gerektiğini düşünüyorum. Yani zeybekliği ne sadece Ege'ye has bir şey, ne de Anadolu'nun içlerine yayılan bir e, müzikal tarz, aynı zamanda Akdeniz'in e, kısmen orta çevresini içine alan büyük bir e, müzikal karakter e, olarak görmek gerektiğini düşünüyorum.
Zeybekler sürekli e, takipte olan e, bir kurum olduğu için bakıyorsunuz onları hemen Yunan adalarında da görebiliyorsunuz. Hatta bir Rum'un düğününde de görebiliyorsunuz.
Bütün hemen hemen Anadolu'da ve geçen seneler yaptığımız Balkan araştırmalarında da gördüm. Balkanlarda harmandalı çalmadan oynanan, biten bir düğün görmedim. İyi kötü oynarlar. Annesi oynar, babası oynar, damat oynar, oradaki insanlar oynar.
Zeybek oyunu Mustafa Kemal Atatürk'ü de çok etkilemiş, ulusal kimliğin oluşması çabalarında zeybek dansına özel bir önem vermiştir. Bu yiğitlik dansı, savaştan yeni çıkan Türk halkının gücünün sembolü gibidir. Zeybek, bin dokuz yüz yirmilerin milli raksıdır. Selim Sırrı Tarcan, zeybek dansını milli bir sembol olarak her yerde, her salonda oynanabilecek bir düzene sokar. Atatürk, Tarcan Zeybeğini izledikten sonra şöyle der. Artık Avrupalılara bizim de mükemmel bir raksımız var diyebiliriz. Ve bu oyunu salonlarımızda, müsamerelerimizde oynayabiliriz. Zeybek dansı her içtimai salonda kadınla beraber oynanabilir ve oynanmalıdır.